Acılı ekşili buğday çorbası tarifi için malzemeler: bir çay bardağı buğday, bir su bardağı haşlanmış nohut, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, bir küçük soğan, iki diş sarımsak, bir virgül beş yemek kaşığı domates salçası, tuz, pul biber, karabiber, bir litre sıcak su, yarı yarıya et suyu. Servis ederken, isteğe bağlı olarak limon suyu, sirke veya sumak ekşisi, sıvı. bir çay bardağı buğday bir gün önceden suda bekletilir, ertesi gün pişirilir ve süzülür. Tencereye aldığımız tereyağı ve zeytinyağında küçük küçük doğranan soğan ve rendelenmiş sarımsaklar kavrulur. Daha sonra salça, tuz, karabiber ve pul biber eklenir. Sıcak su ve et suyu ilave ettikten sonra önceden pişen nohut ve buğday eklenir. on beş dakika kadar piştikten sonra tencerenin altı kapatılır. Çorbaya acı yakıştığı için pul biber, çorbanın yoğunluğuna göre de isteğe bağlı olarak su miktarı arttırılabilir. Servis ederken ister limon, sirke, sumak ekşisi ya da hepsinden bir miktar kullanılabilir. Afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.